Aslında burası dananın cart dediği yer. Öyle mi deniyordu? Şimdi burası dananın kuyruğunun koptuğu yer. Zurnanın zırt dediği yer burası. Ben her zaman bana bir senaryo geldiği zaman ilk önce benim bir tarzı anlamam lazım. Görsellerimi ararken nerelere bakıyorum? Şimdi bu çok önemli bir konu. Benim baktığım 3 site var. Referans toplamak çok önemli. Metin de çok önemli. Ama bu iki arkadaşı bir arada beraber sunum dosyası içerisinde bir araya getiremiyorsan maalesef iş... İlk önce bir tanesi önereceğim arkadaş. Ben bu beyefendiyi hazırsanız şimdi başlayalım.